Merhaba, şöyle bir düşünelim. Basit, akılda kalıcı bir şarkıyla soğuk ve net bir matematik denklemi arasında nasıl bir bağ olabilir ki? İşte bugün müziğin o hepimizi etkileyen duygusal dünyasıyla matematiğin mantık dolu evreni arasında kurulmuş, pek de farkında olmadığımız o şaşırtıcı köprüyü birlikte keşfedeceğiz. Evet, asıl sorumuz bu. Kulağa imkansız gibi geliyor, değil mi? Bir yanda sanat, diğer yanda bilim. Bu iki farklı dünya nasıl olur da aynı dili konuşabilir? İşte bu çözülmeyi bekleyen harika bir bulmaca ve biz de bugün tam olarak bunu yapmaya geldik. Genelde kafamızdaki resim bu, değil mi? Müzik dediğimiz şey sanattır, duygudur, ruhtur. Matematikse mantıktır, kesinliktir, kurallardır. Biri kalbimize, diğeri aklımıza konuşur. Peki, ya aradaki bu duvar sandığımız kadar yüksek değilse? Peki, o zaman hadi işe koyalım. Bu gizemi çözmek için ilk yapmamız gereken şey hepimizin bildiği basit bir melodiyi alıp onu adeta bir laboratuvardaymış gibi en temel yapı taşlarına, yani notalarına ayırmak olacak. Ve bu iş içinde harika bir adayımız var. Do Re Mi şarkısının o meşhur başlangıcı. Eminim hepiniz mırıldanmaya başladınız bile. İşte bu basit ve akılda kalıcı melodi bugünkü yolculuğumuzda bize rehberlik edecek. İşte şimdi işler gerçekten ilginçleşiyor. Yaptığımız şey müziği alıp onu sayılara, yani ham veriye dönüştürmek. Her notanın bir sırası ve bir de ses yüksekliği var. Bakın, melodi nasıl da mükemmel bir şekilde yükseliyor, beşinci notada yani solde zirveye çıkıyor ve sonra başladığı yere aynı adımlarla geri iniyor. Tıpkı küçük bir tepeye tırmanıp inmek gibi, değil mi? Kusursuz bir simetri var. Tamam, elimizde sayılar var. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi bu sayıları alıp onlara bir şekil vereceğiz. Aslında yapacağımız şey bu şarkının yolculuğunun bir haritasını çizmek. Sesi gözle görülür bir şeye dönüştürmek. Evet, o az önceki tablodaki sayıları alıyoruz ve bir grafiğe yerleştiriyoruz. Yataydaki eksen zamanı, yani notaların sırasını gösteriyor. Dikeydeki eksen ise sesin ne kadar yükseldiğini ve notaları tek tek yerine koyduğumuzda işte bu çıkıyor ortaya. Müziğin adeta görsel bir parmak izi. İşte şarkının o gizli şekli tam karşımızda duruyor. Çok güzel, düzenli, simetrik. Peki, şimdi en can alıcı soruya geldik. Gözümüzle gördüğümüz bu kusursuz yapıyı, bu inişli çıkışlı yolculuğun tamamını tek bir matematiksel kuralla ifade edebilir miyiz? Ve evet, işte geldik en heyecanlı ana. O gördüğümüz görsel desenin arkasındaki sır perdesini aralamak üzereyiz. O melodinin matematiksel kimliğini, yani gizli denklemini ortaya çıkaracağız. İşte o gizli kural fx eşittir eksi mutlak değer içinde x eksi beş artı beş. İlk bakışta sadece birkaç sembol ve sayı gibi duruyor, değil mi? Ama inanın bu basit görünen formül aslında içinde o melodinin bütün ruhunu taşıyor.
İşte o an, her şeyin yerine oturduğu an bu. Bakın o denklem var ya, çizdiği çizgi bizim notalarımızın üzerinden tıkır tıkır, kusursuz bir şekilde geçiyor. Yani o basit do, re, mi ezgisinin yükselişi ve düşüşü aslında bu matematiksel fonksiyonun ta kendisiymiş. Sanat ve mantık tek bir zarif çizgide birleşiyor. İnanılmaz. İyi ama bu sadece bir tesadüf olabilir mi? Yani sadece bu şarkıya özel bir durum mu? Tabii ki hayır. Şimdi bu küçük örnekten yola çıkıp daha büyük resme bakalım ve müzikle matematik arasındaki evrensel prensipleri görelim. Aslında olaylar oldukça basit bir mantığa dayanıyor. Bir melodi yükseliyorsa bu matematikteki artan fonksiyona benziyor, alçalıyorsa azalan fonksiyona, eğer sürekli kendini tekrar eden bir nakarat varsa bu da periyodik bir fonksiyon demek. Hatta tek bir uzun nota bile sabit bir fonksiyona karşılık geliyor. Kısacası müzik aslında hareket halindeki matematiktir. Biliyor musunuz, bu fikir hiç de yeni sayılmaz. Yüzyıllar önce yaşamış büyük filozof ve matematikçi Gottfried Leibniz durumu harika özetlemiş. Demiş ki, müzikten aldığımız zevk farkında olmadan saymamızdan gelir. Yani beynimiz biz farkında bile değilken o notaların arasındaki o matematiksel uyumu hesaplıyor ve bundan keyif alıyor. Ve tüm bunlar bizi müthiş bir soruyla baş başa bırakıyor. Düşünsenize, en basit bir çocuk şarkısının içinde bile böylesine zarif bir matematiksel yapı saklıysa, acaba etrafımızdaki dünyada, duyduğumuz seslerde, doğada, sanatta keşfedilmeyi bekleyen daha ne kadar çok gizli desen, ne kadar çok saklı denklem var? Belki de tüm evren sadece dinlenmeyi ve anlaşılmayı bekleyen dev bir senfonidir.